Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün GTA 5'te polislerden kaçmaca oynuyoruz. Daha yeni polis aracını çaldık. Fakat arkadaşım yakalandı, ben yakalanmadım. Daha sonra gittim taksicinin arabasını çaldım. Polis peşime düştü, aracı yok ettim. Şimdi şu pembe aracı çalıp kaçacağım. Ama pembe araç benim zaten. Ne yapıyorlar orada çok merak ediyorum. Abi görmezler inşallah ya. Bir ekip, iki ekip daha gelecek çünkü.
Taksici bey sen daha sonra birebir çıkarız, sıkıntı yok.
Hadi abi siktirin gidin ya. Abi gitmediler.
O kaşınıyor bak, o beni bak tahrik ediyor.
Sonunda.
Hadi abi bir türlü bir gitmediler ya. Ha gidiyorlar.
Yok, hiçbir şeyim yok yanımda. Tamam, sıkıntı yok. Ben aynı arkadaş söylediğim gibi yapacağım abi. Ama arkadaşın telefon numarasını da hatırlamıyorum ya. Bakayım Twitter'dan falan bir şey yazdıysa belki ulaşabilirim. Kanka senin telefon numaran neydi? Ben seni arayacağım, sen geleceksin. Yanımızdan kaç git. Abi ben nereden bileyim, ben yakalandım aldılar. Aa vallahi o.
<laughs> Görüyor musun?
Kanka sıkıyor. Sıktı lan. Çıldırırsın.
Dönemedi dönemedi. Yani döndü. Oğlum duvara mı çarptın orada ya?
Kaldır lan elleri. İt. İn aşağı. Aşağı in lan.
Şerefsiz seni. Arabamı nereye götürdün?
Aşağı in.
Şerefsiz. Arabamı nereye götürdün?
Aşağı in. Pezevenk. Amirim şunu bir iyileştirebilir miyiz?
Kanka ben bunların polis aracını kısa kaçayım mı?
Dur dur ben iyileştireyim.
Olur olur <laughs> kaçır.
Nereye götürdün arabamı? Şerefsiz söyle çabuk. Bak tekmek tekmeme beni.
Sen bin arabaya bir.
Aracı kaçır.
Dur dur hallediyorum ben.
Sen de aracı kaçır.
Bandajını sarayım.
<laughs>
Amirim
Hı.
Kaçır.
Öyle polislerin aracı.
Öyle. Amirim şu aracı amirim.
İn aşağı in in.
Siktir.
Amirim şu arabayı ben bir götüreyim biraz uzağa da şerefsizler kaçırıyorlar.
Ananı sikeyim.
Çekil çekil indir onu indir indir.
Mükemmel ya.
Amirim birazcık uzağa sürüyorum hemen şuraya.
Amcık direkt kafamı vurdu amına koyayım.
İtme diyorum, itme diyorum.
Mükemmel ya.
Direkt kafamı indirdi ya. Sen kaçtın mı lan?
Benim yok oğlum, benim de kafama indirdi.
Kaldır lan ellerini. Kaldır hiçbir şeyini.
Ne kanka nasıl geleyim?
Hiçbir şey. Amirim şunu da kaldırayım ben bunu.
Sen kaybediyorum işte, onu bundan geçiyor ya.
Amirim aracı biraz çekelim isterseniz.
Ananı sikeyim. Oğlum mükemmel ya.
Var var.
Ay.
Götürüyor arabayı. Aa ne oldu be? Aa beyni baktı.
Ulan bayıla bayıla bir yerlerden geri zekalı it.
Şerefsiz arabam nerede? Şerefsiz.
Ay bana bir şeyler oluyor.
Kes lan kes amcık. Kalk lan kalk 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 kalk. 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 Şerefsize bak.
Girişine yollar abi.
Ulan merhamet ettik.
Oğlum o kadar kaçtık amına koyayım.
Kalk lan.
Müdürüm bana doğrultmayın.
Pezevenk.
Ben korkuyorum sizden. Müdürüm bana doğrultmayın.
Müdürüm onda sıkıntı yok müdürüm.
Müdürüm doğrultmayın bana. Müdürüm.
Tamam, sen devam, sen devam, sen devam.
Müdürüm benim tutanak tutacak müdürüm bana.
Gel lan buraya gel.
Benim taksi aracımı çaldılar.
Hiçbir şeyiniz yok lan pezevenk.
Okey, tamamdır.
İn arabaya. İt herif. Bu sefer var ya.
Amirim bunu da sizin arabaya alıyorum.
Amirim bunları dövün. Bunları sabaha kadar dövün amirim. Bunlar kendini ancak
Bunu da diğer arabaya koy. Pablo.
Oğlum arabadan kaçabilsem çok komik olurdu amına
Tamam müdürüm. Kalk lan it. Amına
O arabaya, o
koyayım.
kodum.
Taksim nerede?
arabaya olmaz.
Şerefsiz taksim nerede?
Taksini yaptın adamın.
O arabaya koyamaz. Koyamaz. Mami'nin arabası.
Kanka taksi
Koyarım müdürüm koyarım dur dur.
Ya senin arabası.
adamın taksini de çaldım, tamam mı?
Sarı kafa
Onu diyorum arabanın
Devam edin.
taksim nerede?
taksini yaptın.
Söyle sarı kafa.
Oğlum harita neyle açılıyor?
Müdürüm size koyuyorum bunu.
Beni bırakırsanız taksinin yerini söylerim. <laughs> Ya.
Kes lan zaten söyleyeceksin it herif.
Söylemeyeceğim ki.
Sarı kafa taksim nerede?
Müdürüm karakola.
Onu birine ispitlemeden önce düşünecektin aslanım. Yerim o sarı kafanı. Kel.
Cengiz.
Ha.
Harita neyle açılıyor?
Yok onda sıkıntı yok.
O'ya bas.
O bizim araç.
Neyle?
Bunlardan birisi amirim polis arabasını kaçırmaya teşebbüs etti.
Helal parayla aldılar.
Neyle?
Harbi mi?
Aha, aha. Çok cesaretli arkadaşlar.
Alo.
Güzel cesaret, güzel cesaret.
Abi ne bileyim ya. Ben mi kullandım taksiyi?
Beğendim.
Alayım şunu aşağı bir saniye.
Bizim arkadaş çaldı.
Al sana.
Lan haritayı neyle açacağım?
Sağ olun abi.
Cengiz.
Hayatınız aksın abi.
Lan Cengiz.
Ha.
Haritayı neyle açacağım?